Merhabalar efendim. Yeni doğan lüks çeyiz setimiz. Çeyiz setimizin içerisinde çift yönlü bebek arabası mevcuttur. Dilediğinizde çift yönlü olarak kullanabiliyorsunuz. Ebeveyn kontrol penceresi mevcuttur. Yağmurluk hediyeli. Puseti bu şekilde çok güzel sallanıyor. üç nokta emniyet kemerine sahiptir. Dilediğinizde bebek arabasına sabitleyebiliyorsunuz. Müzikli yürüteci. Müzik seçenekleriyle müzikleri açabiliyorsunuz. Bebeğinizin ilgisini çekecek oyuncaklara sahiptir. Anne sırt çantası içi oldukça geniştir. Bu şekilde arabaya sabitleyebiliyorsunuz. Arkada gizli cebi mevcuttur. Mama tablası üç nokta emniyet kemerine sahiptir. Dilediğinizde tablasını çıkarabiliyorsunuz. Hamak beşiğimiz bu şekilde çok güzel sallanıyor. Sallanmasını istemiyorsanız sabitleme aparatıyla sabitleyebiliyorsunuz. Yatağı cibinliği mevcuttur. Tekerlekleri sayesinde odadan odaya taşıyabiliyorsunuz. Setimiz kampanyada iki yıl garantilidir. Keyifli alışverişler, sağlıklı günler dilerim.